Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Ethereum üzerindeki birimlerden bahsedeceğim. Bitcoin'de ne demiştik? 100 milyon tane Satoshi bir Bitcoin ediyordu. Burada da yine buna benzer bir yapı var. Ama Ethereum'da bir tane değil 7 yapı var. Her şeyi karmaşık bir hale getiren Ethereum burada da basit bir yapı kullanmayacak tabii. Şimdi burada 7 tane birimimiz var. En küçük birimimize Wei diyoruz. Bitcoin'de bu Satoshi'ydi. Burada Wei. Bunun karşılığı 1. En küçük birim. Eğer bu Wei'den 1000 tane olursa biz buna Gwei diyoruz. 1 milyon tane olursa MWei diyoruz. 1 milyar tane olursa Gwei diyoruz. Biz zaten bu Gwei'yi genel olarak fee'leri ölçerken kullanıyoruz. O aslında 1 milyar Wei ediyor. Şurada çeviricide hesaplayayım hatta. 1 Gwei'yi 1 milyar Wei ve 0,0000001 Wei ediyor. Gelelim bir üstüne. Eğer 1 trilyon Wei olursa Twei diyoruz. 1 katrilyon olursa Pwei diyoruz. Eğer 1 kentrilyon olursa da Ether diyoruz. Yani 1 kentrilyon Wei 1 Ether olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunu niye böyle kullanıyoruz? Şurada hemen örneğini vereyim. Mesela biz fee ödedik ya. Buna mesela ne diyoruz? 2100 Gwei diyoruz. Örnek veriyorum. Ama biz bunu kullanmasaydık ne diyecektik? 0,0000021 ETH. Yani bu kullanım açısından bize daha kolaylık sağlıyor.